Bugün sizlerle Sky Roller oynayacağız. İnternetim çekiyor mu diye bilmem. Diyoruz arkadaşlar. STY roller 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 20'miş.
Meydan görüyor musun?
Uy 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 o.
Alıştım ya 9 seneye kadar yaptım
Susun. Susun. Sus gelsin.
Aynen aynen.
Ben Legendary alayım.
Aynen aynen. Çok iyi olur vallahi. Adam
Arkadaşlar tutuyoruz. Ben başladım. Video başladı arkadaşlar. Şu an video zaten önceden başlamıştım. Ama biraz donuyorsa bende sıkıntı yok. Valla donuyor ama yine de oynayacağım işte. Bu oyun internetsiz de oynanılıyor. Ben internetli oynuyorum. İnternetle oynadığım için de arkadaşlar benimkisi böyle donuyor.
İnceli bile kuyuya inmez.
Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Tamamlıyoruz. Oy.
Scaring my stepsister prank.
Oy.
Bro, she barely even got scared. What are you even doing?
Oh, I'm playing this game where you collect these logs to make these bridges, to make these shortcuts to try to get first.
Arkadaşlar reklam girdi. Çıkarıyorum reklamı.
İnterneti o zaman telefon açacak şimdi.
Bu da şey değil. Tam yaptık arkadaşlar. Dem Rush diyor. Arkadaşlar burada en iyisi burası. Burası size elmas kazandırıyor. Hop pam pim pom pim pam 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 pim pam pam pim. Dün dün dün. Arkadaşlar oldu. Tamam, şimdi ben level atlamadım sizin için. Çok level atlamadım. Bir level atladım. Şu an 5. level'dayız. Arkadaşlar video çekebilmek için level çok atlamadım yani. Level atlasaydım hangi şeyleri nasıl yapacağınızı anlamazdınız. İkinci level'da sıfır şey açılıyor. Bir şey açılıyor. Şimdi sus. Arkadaşlar yapıyoruz. Hiç sonra. Yapıyoruz arkadaşlar. Of. Reklam giriyor. Bunu yapıyor. Ben Benziyor arkadaşlar.
Konya.
Şimdi yapacağım. Tamam arkadaşlar. Yapıyoruz. Biz de yapacağız.
Çok güzel oluyor. Benim dolaplar MDF'ydi, süperdi. Dökülmez, kabarmaz.
Yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Oy. Düşüyoruz arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar.
Ercüme diyelim. Ercüme.
Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar iyi oynamak lazım. Bu oyunda yüklenmesi çok az sürer. Çünkü bu oyun arkadaşlar internetsiz de oluyor. Tamam arkadaşlar. Yaptık. Şimdi de oynuyoruz. Bugün 10 dakika bu videoyu çekeceğim. Bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar bitti. Oy, ben de mi yapacağım? Kırmızı yapalım. Ben olsam kırmızı yapardım. Tamam, çıkalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu seviyorum. Şimdi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu level'da geçtik.
Mantarını çok severim. Evet.
Şimdi arkadaşlar yine oynuyorum. Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar oluyor.
Arkadaşlar bu traktörü ben yani parayla aldım.
Çok zor, çok.
Para harcadım bir sürü.
Benim ağzım bugün zor oldu.
Kutuları açtım.
Sıkıntıda. Makinesi
Ama traktör önemli değil. 6 dakika oldu, 4 dakika sonra size video bitireceğim.
zor zor.
Ya şimdi arkadaşlar oyun için
Sen tanıyor musun?
ya video içinde reklam.
Gümbüllü var ha.
Benim videomda şimdi reklam olursa arkadaşlar zaten YouTube reklamı gösteriyor. İki telesiz reklama yakalanmış olursunuz. Bir dahakine internetsiz oyunlar oynamam. Arkadaşlar bunu internetsiz oynayınca reklam falan gelmiyor ha. Yani şey ben internetle oynuyorum. Yapıyoruz arkadaşlar.
Bir deprem olur, binanın altında kalırız. Daha kötü olur valla. Bugün de bir arada
Yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz.
Hanımefendi telefon attı. Bir tane çocuğa suçlu attı. Elin yanlış, kolun yandı, niye aramıyorsun falan filan.
Arkadaşlar çok iyi değildi. Kolay level'lar.
Adam da bir anlattı suçu.
9 dakika olmuş arkadaşlar. Bunu inşallah uğraştırır yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bitiyor bitiyor bitiyor, hemen hemen. Zaten videoyu bitireceğim. Bitiyor. 10 dakika bitireceğim.
WhatsApp'ını gördün mü Gökhan'ın WhatsApp'ını?
Arkadaşlar yaptım. Bir.
Yardım olsun. Allah razı olsun. Yardım olsun.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olun. Bildirimleri açın. O zaman beni sevmiş oluyorsunuz. Ve beni sevindirmiş oluyorsunuz. Bitti videomuz. Bay bay. Pam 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 pam.
Gökhan bak.